Ben teşekkür ederim efendim.
Görüşleriniz için sevgili seyircilerimiz, emekli diplomat Çavlan Süer'den bizlerle birlikteydi. 18 Nisan sürecini ve Eroğlu'nun bugün elde ettiği sonucu bizlerle paylaştı. Aslında bunun böyle olacağı belliydi dedi başından beri. Yine konuklarımızla karşınızda olacağız. Söz tekrar Burhan Canbaz'da.
İpek, teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, biraz sonra arkadaşlarımız tam sonuçları da ekranlara getirecek ama Lefkoşa, Güzelyurt ve İskele'de sandıklar şu an tamamlanmış durumda. Tüm sandıklar açılmış durumda. Mağusa'da bir sandık ve Girne'de de 12 sandık açılmadı. Diğer tüm sandıklar açılmış durumda. Yani 13 sandık kaldı açılmamış olan ve şu anki oranlara göre arkadaşlarımız biraz sonra güncelleyecekler. Şu anki oranlara göre Derviş Eroğlu şu anda güncellendi. Gördüğünüz gibi Lefkoşa tamamı açıldı. Lefkoşa'da Talat'ın üstünlüğü var %47.16 ile. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde de almış olduğu yüksek oy oranıyla Derviş Eroğlu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı. Sayın seyirciler, Sarayönü Meydanı'na döneceğiz. Sanırım arkadaşlarımız şu an bağlantıyı kurmaya çalışıyorlar. Sarayönü'ne bağlanmadan maçın da sonucunu sizlere vermiş olayım. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında Alex de Souza'nın birinci dakikada kaydettiği golle 1-0 kazandı. Bu arada maçta 3 tane de kırmızı kart var sanırım. Beşiktaş'ta İbrahim Toraman ve Ernst ve Fenerbahçe'de de Vederson kırmızı kart gören isimler olmuş. Bunu da buradan belirtelim. Ve Fenerbahçe'nin de 1-0 kazandığını tekrar hatırlatalım. Sarayönü Meydanı'na yeniden bağlanıyoruz. Serkan Tetik ve Gaye Kaya arkadaşlarımız Sarayönü Meydanı'nda.
Burhan Canbaz, tekrar Sarayönü'ndeyiz. Şu an sesleri duyabiliyorsunuz. Havai fişek patlamaları var. Havai fişek patlatılıyor. Bunları duyabiliyorsunuz. Şu an burada bir karnaval havası var yine. Vatandaşlar kendini adeta eğlenceye verdi artık. Evet, yanımızda bir konuğumuz var. Şu anki atmosferi kendisinden bir de dinlemek istiyoruz. Sosyolog Semra Paşazade. Efendim, vatandaşlar Ulusal Birlik Partisi'nin Derviş Eroğlu'nun zaferini kutlamaya başladılar. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bahsettiğiniz gibi bir karnaval havası. Zaten tüm seçim sonrası herkes kazananı kutlar. Burada da bu hava var. Beklenilen bir sonuçtu. Birinci turdan bitmesi de bekleniliyordu. Sürpriz yok. Sadece sürpriz bir tek kararsızlarda var galiba. Onlarda bir artış oldu. Herhalde baskıların Talat'ı destekleyen Ankara'dan gelen beyanatlar bir baskı niteliğini taşıdığını belki inanmıştır halk. Dolayısıyla son dakika onlarda bir artış oldu. Onlar da sessizce protestolarını yapmış oldular.
Şu an bu sonucu bir dönüm noktası olarak değerlendirebilir miyiz? Bir dönem kapanıyor, yeni bir dönem açılıyor diyebilir miyiz?
Evet, her açıdan yeni bir dönemin başlangıcı var. Halkta da bu arzu vardı zaten. Bu yeni dönem sanıyorum First Lady'den tutun da Sayın Cumhurbaşkanı'nın kişiliği ve kimliğinde de olacaktır. Sosyalizasyon daha farklı olacaktır. Toplumla saray arasındaki etkileşim daha bir açık olacağa benziyor. Zaten kendisine verdiği sözler buydu ve halk da bunun için de onu bir yerde iktidara getirdi. Böyle kapılar arkasında gizli gizemli bir sarayı halk beğenmedi. Tekrar Denktaş Bey'in yıllarında olduğu gibi halka daha açık bir sarayı özlemi içerisindeydi de halk aynı zamanda. Sanıyorum hem First Lady açısından hem de Cumhurbaşkanı
Ülke için, devlet için geliyor. Tecrübeyle, deneyimle geliyor.
Özüyle bir, sözüyle bir, sizinle geliyor.
Arkasına Burada fark burada.
Cumhurbaşkanlığının kapılarını size açmak için geliyor.
Güzel yarınlar,
Güzel yarınlar için geliyor. Halkla geliyor.
Aldı yürüyor.
İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı Doktor Derviş Eroğlu.
Arkasına halkı aldı yürüyor. İşte halk, işte fark, işte Eroğlu. Özüyle bir, sözüyle bir geliyor. Dirayetle, cesaretle geliyor. Arkasına halkı aldı yürüyor. İşte halk, işte fark, işte Eroğlu. İşte halk, işte fark, işte Eroğlu.
İşte halk, işte fark, işte
Bugünden itibaren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Başbakanı olarak elbette ona göre tavrımı ortaya koyacağım. Çünkü Başbakanlığa fena alıştık. Evet, siz beni anladım, şimdi hatırladım. Siz beni 18 sene başbakan tutarsanız o başbakan kelimesini unutmak kolay değil. Ama şimdi bu siyasi hayatımda nereden nereye geldim düşündüğüm zaman bütün bu yolları halkımla yürüdüğüm için onurluyum. Milletvekili oldum, bakanlık yaptım bir sene kadar.
Bana o günlerde bakan derdi. Daha sonra bakan diye olmadı, Doktor Derviş derlerdi. Sonra Mağusa ilçe başkanı oldum. Bana başkan demeye başladılar. Derken parti başkanı oldum. 1983 aralığında. Ben telefonu açtığımda Sayın Başkan dediklerinde ben Doktor Derviş derdim. Daha sonra Eroğlu soyadı söylenmeye başladı. Ben de Doktor Derviş Eroğlu demeye başladım. Şimdi hayatımda telefonu açıp da ben Başbakan Derviş Eroğlu demedim. Buyurun Doktor Derviş dedim. Hatta bazen birkaç tane Doktor Derviş var. Hangi derviş diye sorarlardı. Eroğlu derdim o zaman. Yani önce Doktor Derviş derdim. Vatandaş tabii hangi doktor? Eroğlu deyince anlaşılırdı. Dolayısıyla sevgili kardeşlerim, bu makamları siz verirsiniz. Bu makamlar sizin bize layık gördüğünüz makamlardır. Biz de bu makamlara ve size layık olma gayreti içerisinde olduk. Bu makamlara layık olma gayreti içerisinde sizinle bütünleşerek, sizinle kucaklaşarak birçok seçimlerden geçtik. Bugün de Cumhurbaşkanlığı seçimini başarıyla noktaladık. Bu başarı sizindir kardeşlerim. Dolayısıyla bu seçimde tabii ki sandıktan Cumhurbaşkanı çıkmam için bize de destek veren siyasi partiler, Demokrat Parti, İYİ Parti, Milliyetçi Adalet Partisi gibi partiler, başka partilerin tabanında olup da bize oy veren arkadaşlar olmuştur. Ama neticede bu seçim de bu akşam noktalanmıştır. Ben size son mitingde ne demiştim? Ben bu akşamdan itibaren sandıklarda yoruldunuz. Hepinize binlerce teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz, var olunuz. Bu akşam rahat uyuyunuz. Yarın görev başlayacak. O bakımdan bu gecenin bu şekilde şölenli bir gece olmasında katkı koyan sizlersiniz. Siz sandıklara koşmasaydınız, sandıklara oylarınızı doldurmasaydınız, bu akşam bu meydanda ben yukarıda parti binasında boynu bükük oturacaktım. Dolayısıyla sizler de bayraklarınızı koltuğun altına alarak evin yolunu tutacaktınız. Bu akşam gene evin yolunu tutacağız ama şerefli bir görevi tamamlamış olmanın huzuru içinde mutlu bir şekilde. Mutluluğunuz sonsuza dek devam etsin sevgili kardeşlerim. Çok sağ olunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun.